Anneler ağladıkça, babalar ağladıkça birileri bunları evet çıkar kaynağı olarak gördü. Ocaklara ateş düştükçe birileri ellerini sevinçle ovuşturdu. Terör bir yandan can alırken, bir yandan ocaklara ateş düşürürken, diğer yandan milleti korkutmanın, ürkütmenin, tehdit etmenin, bu yolla milleti dizayn etmenin aracı oldu. Sizlere soruyorum. Vicdanlarınıza sesleniyorum. Hangi gerekçe evlat acısını teselli edebilir? Hangi bahane gençlerin ölümüne galebe çalabilir? Hangi mesele annelerin, babaların, eşlerin, yetim çocukların gözyaşından daha mühim olabilir? Yanı başımızda gençler ölürken, yanı başımızda gencecik fidanların kanı toprağa akarken, hangi vicdan sahibi insan çıkar hesabı, oy hesabı, para pul hesabı, iktidar ve güç hesabı yapabilir? Ben her zaman ifade ettim. Askerimin, polisimin, korucumun, tek bir vatandaşımın tek bir kılına zarar gelmesindense, tek damla kanın toprağa akmasındansa, bir tek çocuğumuzun babasız kalmasındansa her şeyimizi feda etmeye, evet, serimden dahi geçmeye hazırım. Biz iktidar olarak muhalefet kadar rehavet içinde olamayız. Biz omuzlarımızda milletin emanetini, ülkenin mesuliyetini taşıyoruz.